Mehmet Uyasan.
Kimlerdensin?
Yılmaz, Akşehir Yazla Kasabası.
Akşehir'de oturuyorum.
Ha.
Akşehir'de oturuyorum. Fakat doğum yerim Yazla kasabası.
Abi kim oğlusunuz?
Osman, Kel Osman'ın oğlan diyebilirler.
Osman Uysal
Yazla'da Hüseyin Yılmaz, Yazla Kasabası. Hükümet derler bana. Yazla'da. Dokuz köyde hükümet derler ona göre. Yanlış olmasın.
Etrafta.
Ha.
Baktarların Feyzi'nin oğlu Erol. Yazla kasabasında.
Hasan Hüseyin Barış, Akşehir, Yazla kasabasından.
Hemen şöyle gelin ya, bir şey yaptılar.
Süleyman Çelik, Osman Çelik'in oğlu Akşehir. Yazla dere. Osman Kara. Yazla kasabasından Mehmet Oğlu.
Ha.
Veysel Oruç, Kazım Hoca'nın oğlu. yirmi dokuz Mart iki bin dokuz yılında yerel seçimlerde Akşehir'den M H P'den belediye başkan aday adayı. Bayram arifesi günü köyde bulunmamızın sebebi rahmetlileri annemize babamıza bir gulfü, bir Fatiha okumak için burada bulunmaktayız. Bu vesileyle size tanışmış olduk. Size teşekkür ediyorum. Ali, bulunduğunuz toplumda, Gebze'de, İstanbul'da, Yeni Mahalle'de, Konya'da, Akşehir'de, nerede olursa ol seçim statlarında hemşehrilikte mikro, makro değil mikro milliyetçilik yapma zamanı gelmiştir. Akşehirler bugüne kadar apsarlar hep seçilen oy vermiştir. Hiç içimizden o kadar değerler yetişmesine rağmen hiçbir zaman bir yere gelememişizdir. Ben bunu apsar olarak ilk defa başlattım. Çocuk, çocukluk idealimdi. Şimdi Allah kısmet ederse gerçekleşecek. Fakat sizlerin de ben, benden sonraki nesillere örnek olsun diye adım attım. Bugün Akşehir'deki milletvekilinin köy hanesi kırk hanedir. Orhan Erdem'in köyü kırk hanedir. Daha önce C H P'den belediye başkanlığı yapan Ferhan Balık köyü otuz beş hanedir. Ve Akşehir'de iki dönem on yıl belediye başkanlığı yapmıştır. kırk haneli ve otuz beş haneli köylerden belediye başkanı çıkıyor da dört yüz elli hane Akşehir'de Yazla kasabasının dört yüz elli hane, iki yüz yetmiş hanede Akşehir'de oldu da buradan bir belediye başkanı çıkmaz mı? Sizler bulunduğunuz yerde Gebze'de, İzmir'de, İstanbul'da.
Ben mi? Kemal Toprak, Yazla kasabasından. Başka ne diyeyim?
Niye eksilttiniz nüfusu ya?
E, İstanbul'da, Ankara'da olan bizim şeyler. E, E, o zaman gitti herkes.
Niye yolladınız çocukları o tarafa?
Bir yana bir yana bu şey, beş kişi varsa hepsi gitti.
Ama- Niye gitti? Sebepleri ne?
Sebepler işte vallahi kırsal memleket olsun diyelim, ne diyelim? İşsizlik.